Kayıt. Model Kaşifi YouTube kanalında yeni bir video paylaşımında daha birlikteyiz arkadaşlar. Örgüye ilk kez başlayanlar için hazırlamış olduğum başlangıç videomu seyretmişsinizdir umarım. Bu video paylaşımında yapacağımız işlem yine örgüye ilk kez başlayacak olanlar için ters örgü ve düz örgü nedir? Bunu nasıl yaparız? Çünkü şişle yapacağınız örgülerde ters örgüyü ve düz örgüyü bilmeniz temel bilgidir. Hemen göstermek istiyorum. İpliğimi parmağıma doladım. Ben dolayarak örüyorum. Şişlerimi aldım elime. Arkadaşlar, ee, hangi başlangıç tekniğiyle başlarsanız başlayın. İlk defa ilk sırayı gideceğiniz zaman ipliği dolayarak şöyle bir sağ şişinizde bir ilmek oluşturun. Bakın dolayarak tekrar gösteriyorum. Oluşturduk. Ve bundan sonra yapacağımız işlem düz örgüyü nasıl öreriz? Önce düz örgü ne demek onu anlatmak istiyorum. Düz örgüde ip, iplik, ilmeklerin bize bakan tarafında değil, diğer tarafında ipliğimiz olacak ve biz ilmekleri arkadan öne çıkaracağız. Hemen başlayalım. Sağ, sol şişimde bekleyen ilk ilmeğimin içine sağ şişimle batıyorum. Ve az önce gösterdiğim gibi, anlattığım gibi sağ şişimin yardımıyla ipliği arkadan bir dakika öne doğru alıyorum. Alamıyorum. Almam gerekir halbuki. Aldım ve ördüğüm ilmeği sol şişten çıkardım. Sırada bekleyen ilmeğimin içine, sol şişteki ilmeğimin içine sağ şişle battım. İpliğim arkada, ipliğimi sağ şişim yardımıyla ilmeğimin içinden çekip alarak bir ilmek oluşturdum ve sol şişimdeki ipliği bıraktım. Yani ilmeği bıraktım. Düz örgüde ilmeklerin bize bakan yönünde değil, diğer tarafta iplik yürüyecek ve biz arkadan öne doğru ilmeklerimizi sol şişten sağ şiş yardımıyla çıkarıp alarak oluşturacağız. Görüyorsunuz. Örmeye devam ediyorum. Kameram umarım güzel çekiyordur. Görüntü anlaşılır. Arkadaşlar, yapacağınız yorumları, eleştirileri, görüşlerinizi beklediğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz ücretsiz. Beğen butonuna basabilirsiniz ve beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi dikkat ediniz. Son ilmeğime geldim. Aynı şekilde son ilmeğimi de biraz önceki bütün ilmeklerim gibi örüp aldım ve sıramı tamamladım. Şimdi şişimi çeviriyorum, örgümü çeviriyorum. Bu sırada yapacağımız örgü e, ters örgü olacak arkadaşlar.
Bir saniye. Evet. İpliğimizi ve şişlerimizi şöyle bir düzeltelim. Bazen olabiliyor böyle aksilikler. Evet. Biraz önceki sırada ilk başlarken ipliğimizi sağ şişimize bir defa dolamıştık. Bu sırada öyle bir şey yapmayacağız. O sadece örgüye ilk başlarken yapacağımız işlem, örgünün diğer sıralarında yapılmaz. Bunu da belirteyim. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpliği örgüyle kendi arama aldım. Bakın şöyle gösteriyorum. İlmeklerim şişimde takılı. İplik örgüdeki ilmeklerin bana bakan yüzünde ve bu sefer ipliği kendi tarafımdan diğer tarafa doğru sol şişimin içine sağ şişimle banıp ilmeği çıkartarak örüyorum. İpliği kendi tarafımdan yürütüyorum. Bu şayet, bu sayede ters örgü örmüş oluyorum. Sol şişimin içine battım, ilmeğimin içine. Kendi tarafımdan örgünün yine alttan yukarıya doğru diğer tarafa doğru ilmeğimi çekip aldım ve böylece bir ilmek ördüm. İlmeğin içine battım. Örgü e, ipliğim bende, örgünün arasında, yani benden tarafta ipliği alttan yukarıya doğru çekip aldım ve böylece ters örgüyü de göstermiş oldum. Ters örgü ve düz örgü şişle örgü yapmak isteyenler için en temel bilgidir diyebilirim. Görüyorsunuz. Ve yine görüyorsunuz. Son ilmeğime geliyorum. Son ilmeğimi de aynı şekilde ördüm, bitirdim ve sıra sonuna geldim. Örgüyü çeviriyorum. Evet. Arkadaşlar, şunu da ifade etmeliyim ki örgümüzün, sıramızın sonunda ve başında bulunan ilmekler örgümüzün modeline, eğer modelli bir örgü yapıyorsak ya da modelsiz bir örgü yap- yapıyorsak da fark etmez, örgümüze dahil edilmez. Kenar ilmek olarak adlandırdığımız bu ilmekler örgünün başında ve sonunda yer alan ilmeklerdir. Eğer örgüyü kenar e, ilmeğimizi örmeden başlarız. İlk ilmeği şişe takarken örmeyiz. Sadece geçiririz. Şu anda düz örgü önündeyim ve bakın ilmeklerimi düz olarak bir sıra daha örüyorum. İplik örgünün diğer tarafında, ben örgümü düz olarak örüyorum. Çünkü iplik örgümün arka tarafında. Bana bakan kısımda değil.
İlmeklerimin sonuna doğru gelirken kenar ilmekle ilgili ikinci bilgiyi de vermek istiyorum. Bakınız. Son ilmeğim kenar ilmeğim. Biraz önce kenar ilmeğimi, yani örgümün sonuna geldiğimde sıra sonundaki ilmeği ördüm. Şişi çevirdim ve sıra başında örgüye başlarken ilk ilmeğimi örmeden almıştım. Bu bir, bu ilk gösterdiğim, e, anlatım. Şimdi ikinci anlatımımla lütfen dikkat edin. Sol şişteki ilmeğimi sağ şişe örmeden geçirdim. Sıramı tamamladım ve şişimi çeviriyorum. Biraz önce son ilmeği şişime örmeden takmıştım. Şimdi bu ilmek benim sıra başımdaki ilk ilmek oldu. Kenar ilmeğim oldu. Eğer sıranın sonunda ilmeği örmeden sağ şişe geçirmişseniz, sıranızı bu şekilde tamamlamışsanız, yeniden sıra başında başlayacağınızda bu ilmeği örersiniz. Örgünüz hangi yöndeyse o yönde örersiniz. Şu anda ben ters örgü yapacağım için ilmeğimi ters olarak aldım ve sırama başladım. İplik örgünün bana bakan kısmında, ilmeklerimi bana bakan kısımdan diğer tarafa doğru çıkartıyorum. Sağ şişimi sol şişimin içine batıyorum. Aşağıdan yukarıya ilmeğimi alıp çıkartıyorum. Sol şişimde içindeki ilmeğe batıyorum. Aşağıdan alıyorum, alttan yukarıya doğru çıkartıyorum. İlmekleri, kenar ilmekleri ister sıra sonunda ördükten sonra şişinizi çevirir, örmeden sıra başına başlarsınız, örmeden alır ve yeni sıraya başlarsınız. İsterseniz sona geldiğinizde kenar ilmeğinizi örüp çıkartırsınız. Yeniden sıraya başlayacağınızda kenar ilmeğinizi ilk sıra başında örmeden şişimize takar ve örgümüze devam ederiz. Bu bilgiler önemli. Video anlatımımın sonuna geldim. Yeniden yeni anlatım videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Desteklemeyi ve ücretsiz abone olmayı kanalıma unutmayın. Hoşça kalın.